Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Tuana. Bildiğiniz gibi canlı yayınıma girdiyseniz Kartepe vlogu geleceğini söylemiştim. Saat şu an 10 civarı. Saat 11'de yatacağım. Çünkü normalde bu saatlerde yatmıyorum. Dün saat 7'de uyudum. Türkiye halkı olarak sabahlıyoruz. Normalde sabahlayacaktım ama sabahlarsam enerjimin olmayacağını biliyorum. O yüzden saat 11'de yatıp saat akşam gece yarısı 4'te uyanıp hazırlıkları yapıp ondan sonra da saat 5.30-6 gibi yola çıkacağız. Makyaj çantamı hazırlayacağız. Doğrusu hazırladım. Neler? Şimdi herkese günaydın. Ben uyandım. Grupta sadece Deniz uyanmadı, bir de Enes uyanmadı. Hala onları bekliyoruz. Mutfağa ineceğim. Kahve ya da atıştırmalık bir şeyler yapacağım. Öyle. Çok yorgunum ya. Kartepe. Bu arada böyle gitmeyeceğim. Üstüme sivit giyeceğim. Onun üstüne yelek. Başka ne giyeceğim? O kadar. Belki mont alırım ya da. Kararsızım. Şimdi ben ne yapacağım şu an bir gram bilmiyorum. Yaban mersini için yaban mersini katıp yiyebilirim. Yani yaban mersini yoğurtlu. Öyle yapabilirim. Çok yemek yemek istemiyorum. Sadece atıştırmam gerekiyor. Çünkü sabah kahvaltımızı zaten Denizlerin karavanında yapacağız. Kartepe'ye karavanla gideceğiz. Deniz'in babası bizi götürecek. Canım Adil amcam. Öyle. Bu kadar yani. Çekerim. Bir şey yaparsam. Şu anda canım bir şey de istemiyor. Şu an dün akşam yaptığımız keki kaplara koyacağım.
Oğlum Elif ne kadar hızlı lan.
Elif nerede?
Sezen Aksu'nun hangi şarkısı ya?
Arkadaşlar biz şimdi <laughs> Adil amcanın mükemmel şarkılarıyla ve Elif'in
Hayır. Hayır, yan pilot. Neydi lan onun?
Ha, yan pilot aynen.
Kaptan duracaklar.
Ben de seni.
Kaptan duracaklar.
Yola çıktım giderken, mazot bitti giderken, rakı bira aldım bana, arabada içtim yattım bana, rakı bira aldım.
Karvas gösterdi.
Arkada onun bir de sessiz.
Oğlum bu ne istiyorsunuz? Refleksimden solu tutuyordum.
Takıl kafana göre. Piston aşağı. Piston aşağı. Piston aşağı.
Şimdi hep video çekeceğim zaman açıyorlar sesi. O yüzden kusura bakmayın. Şu an şey çıkıyoruz, yola çıkıyoruz. TikTok videosu çektik. İki tane. Daha birkaç tane daha çekeriz herhalde. Bilmiyorum. Yorgunum. Açız. Daha yemek yemedik. Çıktıktan sonra yemeği yiyeceğiz. Çok açım ama. Çok açım.
Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Yanıma otur. Gözlerime bak. Beni görüyor musun? Ben de seni görüyorum. Gözlerimiz yorulana kadar birbirimize bakalım mı? İstemiyor musun? Neden?
Değil mi? Onu ben sıfır aldım.
Bu cahiller daha şimdiden
Gazla al bir de buradan yak sadrazamı ikram. Ben dilenci şair hicvin son ilan.
Harbi gideceğim ya.
Kaçak
Hakan ölümden gidecek. Ay. Şimdi burada yemek yiyeceğiz.
Oturmayacağız ki, ayakta yiyeceğiz ya.
Ayakta mı yiyeceğiz?
Çok Esma çok.
Bot giymedin Enes. Kartepe hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Düşünemezsin zaten.
İstemiyorum.
<laughs> Bu yanan otele benzettiler bunu.
Hepsi benziyor ama ne bileyim ya. Götü acıyor bunun da. Çünkü az önce taşa girdi.
Hadi inecek inmeyen kalmasın, hadi hadi hadi.
Poşet var orada. Ne o, poşet mi o şey mi?
Poşet.
Varsa bu şeyde size çok. Unutan olursa bakın etrafınıza dikkat edin.
Şimdi bak. Ne yapacağız Deniz?
Kayacağız. Bak
Kayacağız.
Kayacağız.
Abi tane şey
Güzel kayacağız.
Kayacağız.
Abriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Vaa! 20 gidiyorum. Vaa! La 20 gidiyorum. Ay bok yerleşi. Ula, ula, ula. Vaa! Ali abi.
Başkaları İlki sen başarmayacaksın ya. Ne kadar komik. Bas senle git Hakan'ın yukarıda. Çıkınca beni arayın, ben gelirim ona göre.
Adam
Gidiyor mu diye.
Kanka saçmalama.
Hayır hayır, kimse kimseden ayrılmıyor.
Tuana tut.
Biriniz gelsin o zaman benimle.
Ya Hakan yürü git ya.
Ben gitmeye kararlıyım.
Tuana tut.
Hakan yürü git.
Enes kanka ben sen gel diyor muyum? İlla yanıma gel diyor muyum? Gelmek isteyen gelsin diyorum.
Sen şimdiden binayı yap, Hakan zirveye ulaşırım. Ya bak Tuana, burada ben 2 saattir kart topluyorum.
Tuana kay artık.
Aksaray Live.
Şimdi biz yürüyoruz. Bunlar da geliyor. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Şu an saat 2:30.
Ben bu şu an baba.
Hani 2:30'da. Saat 5'te çıktık. 2:30 işte. Öğle yemeğini yiyeceğiz. Çünkü çok acıktık.
Tuana!
Efendim.
Bak kaymak şeyim nasıl?
Ondan sonra şey yapacağız. Tekrar çıkacağız, ısınacağız. Çünkü eşyalarımız gerçekten çok fazla ıslandık. Bazı kişilerin ayakları <laughs> ıpıslak oldu.
Bazı kişiler. <laughs> Bir kişi. Ah!
Hakan da çok ıslandı.
Hakan da.
Elif ıslanmadı ama ıslandım diye bir ikna etme şeyi yapıyor. Sadece eşofman.
<clears throat> Elif biraz bahane arıyor. Arkada şu an devam ettiriyor bahanelerini. Gel bak diyor, sapık oldu bir iyice.
Ben hiç ıslanmadım. O kadar kaydım.
Siktir git tamam.
Valla ben sadece
Lan dünya... Oğlum bir dur lan.
Ben yapıyorum oğlum, kaydım lan.
Ha?
İstiyor musun?
Bir şey diyeyim mi? Biz geldik. Üstümüzü çıkarttık çünkü çok acayip şey ıslanmıştı. Yani benimki ıslanmamıştı ama sivitimin kolları çok ıslanmış. Bir de hafiften şu kısımları. O kadar. Hakan'ın çorapları ıslak. <laughs> Batik tişört olmuş. Enes söylemiyorum zaten. Enes tamamen
Bütün masası.
öyle. Şu an böyle giydik iki kat çorabı taytın içimdeki zaten ama o ıslanmamış.
Kapatmadım bagajda.
Paraşüt pantolonum da ıslanmamış.
Kayın lan. Kayın oğlum. Kay kay.
Nereye kayacağız kanka? Kay diyorsun da.
Kay va başlarım şunu
Tuana en köşede.
Buradayı
Ay başlayacağım ya.
Ne?
Abi size yer kalmadı, haberiniz olsun ha. Ben geleceğim birazdan, ayakkabımı
Ne diyoruz arkadaşlar? Buna şey ben şimdi yumurta kırmıyorum.
Kafam gözükmüyor.
Güzel.
Deniz. Annesi. <laughs> Deniz. Hayat.
Devlete karşı gelmiş bir ablası mapusta.
Tabii.
Tabi efendim.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Oğlum ne yorulduk ama ya.
Şimdi biz turlayacağız. Deniz'in babası uyuyor. Elif'le Enes çok yorgunmuş. Elif'in bacağı sakat olduğu için.
Ben de şantiyeye gideceğim birazdan.
Bu da şantiyeye gidecek. Biz de gezeceğiz. Belki kayarız. Ama belki. Kayarlarsa da ben gideceğim. Karavanda yatacağım, uyuyacağım.
Çay. Birazdan patates büyük ihtimal.
Ben patates yemeyeceğim.
Niye?
Çikolata şelalesi yiyeceğim.
Çikolata şelalesi var mı da yiyeceksin?
Evet, orada yapıyordu çocuk. Şimdi biz ne aldık? Fondü aldık. Acayip güzel. Şuna bir bakın. Efsane.
Yuvarlanmadan gezin.
Bakın. Çok güzel.
Deniz kadınlar çocuğa dedi ki dağda yuvarlanmadan gezin dedi.
Deniz güzel mi? Güzel mi? Abi bu arada azar işittik.
Niye?
Diyor ki arkadaşım diyor patates istemedi mi? Ben diyorum hayır. Diyor ki ama arkadaşım böyle dediyse göz kırpıyor. Ben ne anlarım bundan diyor. Benim suçum mu?
Karavanda abi. Herkes.
Sonra konuşmayı öğrenirse konuşurum.
Şimdi biz o kadar çok yorulduk ki ve gerçekten yatmamız gerekiyordu.
Şarkıyı kaydetmeyi unuttum ya.
Aynen abi.
Aynen abi. Çek abi. Elif burada yatıyor. Ben burada. Zayıf olduğum için beni ortaya attılar bu arada.
Oğlum benim gözlerim gibi olmuş.
Bu da çok yaygın yatıyor bu da.
Video izlemeden düştüm ama.
Şu.
Ne İngilizce challenge?
<laughs> Öyle. O kadar. Birazdan tekrar yemek yiyecekmişiz.
Ne zaman sucuk?
Çıktık mı?
Evet.
Canını sucuk ekmek.
Biz şu an uyandık.
Duydum ben.
Ha sen de uyudun. Ben de uyudum ama. Go Kylie go. Ay Elif beni bu arada dövecek.
Poğaçalar çok canım çekiyor.
Ben Elif'i bırak. Bak. Aka.
Evet arkadaşlar, sucuğumuz hazır. Şöyle bir sucuk var. Sen böyle sucuğu görmedin hiçbir yerde. Hiçbir yerde göremezsin böyle bir sucuk.
Bunu daha birinci mi bu?
Evet, daha birinci yapıyoruz.
Neden?
Yanıyor ondan.
Emoji kim için?
Kanka bak, bunların içi böyle çok boş kaldı. Sucuk ekmek yemeyin.
Abi yanlış oldu ya.
Oradan. Bu hiç tadı yok ya. Gel gel.
<laughs>
Gel gel gel. Oğlum sen çok yaklaşınca video çektiler. Vay.